Evet, herkese günaydın. Bugün mal varlığından artırım yapan Onur Bey'le beraberiz.
Evet.
Yani bugün kendisinin iki tane poliklinik odası zimmetlendi üstüne. Yani bu zenginlik her yerde Onur'u buluyor. Yani Evet.
Abi yapacak bir şey yok. Allah verdikçe veriyor. Ben de isterim fakir olmayı ama Allah bana onu layık görmüyor yani. Yapacak bir şey yok.
Yani isteyene herkese versin o zaman Onur Bey.
Ya ben istemiyorum, bana veriyor. <laughs> Yani ben oda istemiyorum ama bana oda veriyorlar yani. İki oda odası var.
Akıyor yani, her Her yerden akıyor.
Bana iki tane zimmetlemişler.
Her yerden akıyor.
Yani nasıl olacak bilemiyorum. Bir şey yani.
Onur Bey, o zaman her şeyden iki tane ise eşten de iki tane var mı? Yani Onur Bey, gizli imam nikahlı falan olabilir mi ya o durumlarda yani?
Yok, yok, yok. Yok, yok. Bir tanesini zor idare ediyoruz.
Bir mi? <laughs> Ya, ondan iki tane olsa aslında mantıklısı o baktığın zaman. Yani.
Yok.
Malum ya.
Yok abi, yok, yok.
Yani Dini nikahlı da olma, Dörde kadar yolu yok mu?
Yok abi, onun iki tanesi
Onur Bey, dörde kadarmış yani bakabildiğin kadar.
Nereye dörde kadar?
Dört veya bakabildiğin kadar.
<laughs> Biz bir tanesine zor bak.
Tamam o zaman o zimmetler varsa bana yönlendirebilirsin öyle zimmetleri de.
O zaman sana 2-3 tane zimmet diyelim sana.
Tamam. Teşekkür ederim. Onur Bey, buyurun.